Konya'da cips kutusuna gizlenmiş uyuşturucuyu piyasaya sürmek isteyen şüpheli polisin düzenlediği operasyonla yakalandı. Edinilen bilgiye göre Konya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bir şahsın kente uyuşturucu ulaştıracağı bilgisi üzerine harekete geçti. Piyasaya sürülmek üzere hazırlanan uyuşturucu maddelerin ele geçirilmesi için operasyon düzenleyen polis bir şüpheli gözaltına aldı. Şüphelinin üzerinde yapılan aramalarda cips kutusuna gizlenmiş yedi yüz yetmiş gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Uyuşturucu madde ticaret yapmak için nakletmek suçlarından gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.